Var, bir canı var. Sercan bir canı var.
İki kişi, bir kişi daha geldi.
Burada da var. Let the darkness take control.
Vallahi bak.
Can.
Kimse kimse gitmiyor.
Hayır hayır. Lan.
Acayip var o D P S üstü de. Buna göre yolda söyleyin.
Evet Cihat söyle, Cihat söyle.
Sen karar ver.
Abi ikisi de şeydi.
Sen...
Şimdi bak, eğer beklersek boss kesemeyiz. Beklemez.
Sesin gitti.
Bak bek beklersek boss kesemeyiz.
Bak sen nasıl video istiyorsan ona göre yap. Biz arka, biz böyleyiz.
Ya, ya hemen hızdan gidip loot yapıp dışarı çıkıp milleti vurup bossları kesip çıkmak.
Peşindeyiz. Sen karar ver. Tamam. Sercan zaten soldan gidiyor. Klasik. Ben attım.
Marked a location. Marked a location.
Ben attım ben. Adam. Adam. Üzerimizde. Adam üzerimizde. Adam üzerimizde.
Evet evet.
Biri sol yakın var. İki kişiler.
Bomba atar atacaklar.
Sağ, sağ taraf da geldi.
Üzerimizdeler. Geri gitmemiz lazım. Bomba atar yiyoruz biliyorsunuz değil mi?
Buradan yemeyiz ya. Gel abi. Gel abi gel, yukarı çıkalım gel. Gelin gel. Gelin abi.
Geçin geçin.
Geçerken vurdu bana biraz. Dikkat.
Bana sıktı hep yavşak.
Neyse gel gel bırakalım. Gel öbür, öbür girişe oynayalım diyeceğim de öbür girişten vurabilir ya.
Geliyorlar.
Gelsinler gelsinler. Yaktın değil mi? Gelin gelin yukarı çıkalım biz.
Molotof attım molotof.
Hı.
Git dönmem lazım.
Aşağıdan görüyor bizi o birader.
Aynen o girişe yaklaşmayın.
Zıpladı arkamızdan geliyor. Sıktı adam sıktı bana görmüyor musun canımı?
O başkası başkası o.
Neden sıktı zıp?
Bence. Ayrı ayrılar.
Baktan atlayıp arka, baktan atlayıp arkamıza düşebilir ha, dikkat edin. Gidelim Rozo alalım ya.
Ha, gelin rahat rahat. Adam yanımda. Aynen.
Adam var.
Can basacağım.
Sercan uğraşıyorsun orada. Gel yanıma, Cihat birisini baydı.
Sol aşağıda Cihat, şurada da var. Biliyorsa ben biraz
İdare ediyorum biraz. Abi nereden sıktığını...
önümde önümde. Aldım aldım.
Helal.
Anana beni kule vurdu. Bacını sikeyim kuleye.
Y- yanıma gel.
Dur dur.
Kit basıyorum. Kit basıyorum.
Bassın. Arkadaşını kaldırıyor büyük ihtimal.
Gel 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 gel.
Kaldırdı
Bitir
Yok burada bir tanesi.
arkadaşını, dur dur.
bunu Cihat arkanda.
Bunu bitir.
Watch out!
Cihat bunu bitir.
Cihat Cihat bitir bunu. Bitir bitir.
Bırak, dur dur dur.
Watch out!
Geldim Cihat.
Bu da baygın. Kit basıyorum. Kit basıyorum bir saniye. Ya bir salın beni ya botlar.
Birini bitirdim Sercan.
Abi adamları bitirmeyin baygınları abi. Bak adam rushlamıyor. Kaçtı. Adam tünel adam tünele kaçtı.
Biz buraya saldırıyoruz. Cihat.
Adam kaçtı gitti.
Burada burada burada.
Watch out! Watch out!
Adam bakta yukarıda yine.
Üzerimizde Cihat, üzerimizde. Vurulacağız. Çıkın şuradan bak.
Ya, ya işlemiyor abi.
Buraya bomba atar işliyor.
O, o merdivene gidersiniz işler. Merdivene gitmeyin.
Bana sıkıyor. Bana sıkıyor. Abi M dört normal değil. M dört normal.
Bayılmayın, bayılmayın. Kaldır kaldır Sercan, kaldır, sıkma. Kaldır.
Neredeyim Sercan? Vallahi normal.
Biri baygın.
Hiç kurusu normal değil. Normal. Sercan bir tane kit at varsa.
Bir tane var, birini bıraktım.
Senin böyle öperler kardeşim.
Abi.
Abi bayıl, bayılmamaya çalışın abi.
Diyor. Diyor dikkat et. Niye biliyor musun? Yemin ediyorum yeleğim sıfır. Yeleğimi sıfır etti adam.
Vurdum vurdum ben şeyi vurdum. M dörtlüyü vurdum. Da bana duvar arkası sıkıyor şu an.
Tepede var, tepede var.
Ya üf.
Kime atıyorsun? Kendine mi attın onu yanlışlıkla?
Kendime attım ya. Sıkıntı yok ya.
Ya dedim adam dibinde mi?
Ben rush'ı kestim. Bilerek önde oynadım ya. Rushlıyordu. Artık rahat ol, kaçar büyük ihtimal. Smoke varsa şu şuraya atsanıza smoke önümüze.
Marked a location. Location.
Önümüze smoke atın.
Bende kalmadı.
Sercan smoke at yola.
Smoke'um yok bro. Bitirdim smoke'u.
Marked a location.
Abi.
Location.
Nerede o yavşak?
Arada ya.
Bizi geçirmez buradan. Bizi geçirmez buradan. Murat abi. Sercan. Sercan. Ya kanka sen.
Burada benim yanımda hemen.
Yukarısı da var, yukarısı da var, yukarısı da var.
Kankam karşıya geçmiş.
Burada burada çıktı çıktı çıktı.
Bu öldü.
Nice.
Bitti.
Nice. Nice.
Yukarısı da var.
Yukarısı da var. Gel gel geçelim artık Murat abi. Yapacak bir şey yok gel. Sercan baygın gel.
Geldim.
Ben tutuyorum. Sen koru abi.
Ağaç arkasıyım.
Nice.
Bak altı set olsan hiç bayılmayacağım biliyor musun Sercan?
Ben işte ah, helal olsun sana.
Hmm, altı saat olmasan değil.
Helal olsun sana. En, ilk defa laf söyledin.
Abi öyle adam ben gördüm çatışmalarını izledim yani. <laughs> Yardım edemedim ama olsun. Sağdan açılacağım Sercan gel can bas gidelim.
Ben söylüyorum, söylüyorum.
Sağdan gidelim gel. Topluca gidelim gelin.
Ben geliyorum, ben gazla. Yukarıda.
Gel gel hiç peşimi bırakmayın ayrılmayın ayrılmayın gelin.
Ben geliyorum, geliyorum. Geliyorum. Arkandayım.
Benim kanka iyi ki bir ayrılma dedim Sercan.
Adam burada burada önümde benim. Bana rushlıyor.
Vurdum vurdum bir canı var bir canı var bir canı var. Sercan bir canı var.
İki kişi, bir kişi daha geldi Cio.
Burada da var. Ulan Sercan biz ol biz olmasak biz biz olmasak gene götünü kim kurtaracak lan?
Aldım, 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 bitirdim, geliyorum, bitirdim, bitirdim. Sercan. Allah çarpsın buradan bomba atarla bitirdim buraya.
Ama ama abi ben açılırken ne dedim? Ne dedim?
Ben gıçındaydım ya Cihat, ben gıçındaydım.
Hmm, bak adam sana sıkarken ben adamı vurdum mesela. Buna da ben bakacağım.
Bana kit lazım hemen acil.
Lan.
<laughs> Kendini bayılttı.
Adama gerek yok amına koyayım. Murat var amına koyayım. Adama gerek yok. <laughs> Düşmana gerek yok.
<laughs> Çatışmayla sıkıntı yok.
Olsun. Ben her zamanki şerbetliliğimle yine kurtuldum amına koyayım.
Aynen.
Vallahi. Ama Cihat diyor gel diyor gel.
Olsun çok iyi çatıştılar. İlk adamlar.
Allah koyayım. Bu kadar.
O ne ya?
Cihat, Cihat kendine geldi adamları vurduktan sonra.
Abi içlerinden geçtik adamların. Şuraya mermi attım biraz alın da lazım olur. Bunu atayım. Hadi gidelim boss kesek.
Lan zaten giymiyorsun amına koyayım.
Buna hiçbir şey çıkmıyor.
Ne var? Domates kabuğu vermişler burada.
Hiçbir şey çıkmadı. Hadi çıkalım. Fişek olsaydı Snake Pit'e giderdik de.
Aa, iyi iyi. Mermi parası her şey çıktı. Fişek olsa giderdik de fişek yok.
Hmm.
Sağdakine gidelim. Şuraya önümüz, şuraya karşımıza.
Abi kaldırmıştı, sonradan bayıldı.
Ben bayıl dedim ya.
Ben, ben de mi bayıldım bilmiyorum.
O güzel maçtı ha.
Aynen o maç iyiydi. Efsanelerden.
Au.
Başaramadık abi.
Olur be Cihat, olur.
Değil ha, bot değil, bize sıkıyor bak. Aynen böyle.
Oha, nereden sıktı?
Karşıdan.
Güzel sıkıyor.
Ona lan A V M sıkıyor.
Ben bu tarafa alayım mı? Bak siz tepeyi alın, ben şurayı alayım.
Head toward this point.
Bence biz direkt radyasyona gidelim diyeceğim de sen Ömer açılmış.
Evde, evde de var, evde de var.
Tamam, evde de olsun. Evde de olsun.
Benim görüşümde yok.
Nerede o? Sarsılmaz. Sarsılmaz'a sıkıyor.
Oho, bana attı. Arka geldi.
Watch out!
Oğlum hile mi lan bu?
Bay
Baydım onu, baydım.
Ne ara, ne ara oraya geç?
baygın baygın.
Ya da sen mi aldın? Dur dur dur. Ama seni bitirmiş. Siz atacaktın.
Çoktan üstünden geçti.
Sarsılmaz.
Efendim.
A V M atıyor.
Aa çatıda.
A V M atıyor.
Çatı baygın. Arka çatı baygın.
Sarsılmaz. Bir şeyin düşmemiş kanka.
Tamam, sıkıntı yok kanka. O piçi öldürün.
M yirmi dört var sağda, onu vurdunuz mu?
Vurdum sağdakini.
Şuna yumruk atacağım moruk.
Aa ağaçta. Öldüler.
Buradaki nerede?
Öldü öldü. Burada buradalar burada. Burada.
Kaldıracaktı şerefsiz ha.
Hmm, Bey Yusuf. Arada götürdü vallahi. Ee,
Kule var kule. Beyler bir sus.
Sessiz.
önümde ya. Kulübe içi, kulübe içi. Beni baydı. Smoke atın, molotof atın öne. Smoke atın, molotof atın, beni alın.
Smoke yok.
Nasıl?
Tut sen.
Kulede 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 kulede. Kulede kuleyi kuleyi lootla.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Şey yap.
Bakıyor kule. Murat abi kuleye nişan al.
Hepiniz ölün de bitsin oyun. Ben bayıldım ha, bana biri.
Ay Allah'ım ya. Tamam kanka dur. Can basayım ben, halledeceğim seni. Güvenli dur.
Şimdi botlar gelir.
Yok yok dur. Murat abi.
Cio sen git sen git.
Murat abi dur. Murat abi dur.
Allah çarpsın canım.
Destek attım ben.
Git le, doldur lan doldur doldur.
Tamam tamam. Smoke'a gelebilirsin.
Gittim.
Dur dur.
Çıktım ben.
Ha atamadı.
Keriz lan bu. Bunun anasını sikeceğim.
<laughs>
Nasıl ya?
Yakıcı sıkıyor.
Tavana vur Cihat. Tavana da o. Evet, bir tane daha tavana.
Benden yedi, benden yedi.
Geber.
Çok iyi.
Geberdi
Baygın o.
Bitti, bitti.
geberdi. Ama uğraştırdı lan.
Bitti, bitti.
Baygın.
Baygın baygın olup öldürmüş olabiliriz ha. Ona da dikkat edelim.
Şuraya arkaya bakalım. Arkası. Temiz, temiz.
Loot bile yapmış amına kodumun çocukları be. Bu adamı ne ara lootladın be kardeşim? Var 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 hayır.
Burada, burada, burada.
Bitirtme bitirtme.
Ama pulsuz D P S var.
Araya bomba atar atsana.
Dikkat et. Tuta geçirmeyin de.
Hayır hayır. Lan.
<laughs> Acayip var o D P S üstü daha.
<laughs> Sercan kanka kusura bakma kanka.
Hı hı.
Ben seni öldürdün sandım ama da öldürememişim.
O değil. Cihat'a da vursa var ya. Çok ya, fena. Çok fena.
Valla ben ben vurmaması vurmaması için geri beri yaptım da olmadı ya.
Ya.
Başaramadık abi.
Yarrak gibi gidiyor oyun. Yarrak gibi gidiyor yine oyun. Yani sıkıldım ha.
Ya kanka ne yapayım, olmadı, vuramadım işte ama kolsuzluğuma geldi.
Ya senlik bir şey yok. Amına kodumun çocuğu giymiş bir buçuk seviye yelek. Girmiş oyunu amına koydumun.
Bakayım neyin düşmüş kanka? Çantan düşmüş sadece.
Adı neymiş onun ya? Baksanıza bir.
Neyim düşmüş?
Çantan düşmüş sadece. Grave Dark ismi.
Başka bir şey düşmemiş kanka. Sıkıntı yapacak bir şey durum yok şu anlık.
Benim her şey düşmüştür.
Tamam çantayı almaya gerek yok. Yani alacaksan kendini al. Ben lazım değil.
Murat abinin parlat, parlatıcılarını alayım. Tamam, Murat abiden de hiçbir şey düşmemiş. Hemen çıkışa gidelim ya.
Şuna bak. Arabanın orada var. Arabanın oraya bak. Sağda.
Bu mu?
Bak.
Oo güzel. M yedi üstüm var.
Üstün mü?
Hı hı.
Bak. Güzel. Yukarıya da bak. M K üstün o.
üç tane kaskım oldu la.
Hadi oradan da M K üstün.
Üf, altı yelek var bunda. Adamlar gelmeden toz olmam lazım. Yoksa
Çabuk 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 çabuk.
yalan ederler bizi burada. Yalan olacağız gibi bir his var içimde.
Sercan. Sercan. Duyuyor musun Sercan?
Hı. Öyle.
D B S'in tadına vardı. Tak tak etti.
Ben ben biraz kolsuzluğuma geldi. İkimize de karbon atmasın diye arkada durdum biraz da. Vuramadım ama sonradan adamları.
Hah. T on iki K. T on iki K o işte o.
Tamam. Başka nerede vardı loot?
Sen kaç kaç.
Biliyor musunuz?
Çıkışa git.
Başka yok değil mi?
Yok yok.
Boss, boss kesmeyeyim mi?
Evet.
Kesmeyeyim ya. Şimdi uğraştırır uğraştırır. Kaç tane? İki tane altı yelek var.
Ya o loot, loot şeyimde beş kaskla beş zırhım gitmişti.
Red Zone, Red Zone'da öldüğünde.
Ha. Ha, Red Zone'a gidemedik ama.
Beş kişi var. Ben D B C'yi bozdu işimizi.
Sarsılmaz. O adamları da aldık. Zaman